Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, çok güzel bir borcam pastası yapacağız. O kadar harika oldu ki sizlere nasıl anlatsam bilemiyorum. O yüzden mutlaka kendiniz deneyerek tatmalısınız diyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için bir tencereye 2 paket çilekli pudingi alıyorum. Paketlerin üzerinde 3,5 su bardağı süt yazan paketlerden kullandım. Bir paket için 3,5 su bardağı değil de 2,5 su bardağı süt kullandım. Yani toplamda 2 paket için 5 su bardağı sütüm var. İlk etapta az bir miktar pudinglerin üzerine ilave ettim ve bir çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Ve pudingi pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra kabuk tutmaması için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden tamamen soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, pudingimiz soğurken biz de bu arada kekimizi hazırlayalım. Bir karıştırma kabına oda ısısındaki 3 tane yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekerini alıyorum. Klasik 200 mililitrelik su bardağı kullanıyorum ve şimdi mikserle rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar 1-2 dakika çırpıyorum. Keklerinizde kullandığınız bütün malzemeler oda ısısında olursa çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz ve çok daha kısa sürede rengi açılarak krema kıvamına gelir. Evet, 1-2 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi rengi iyice açıldı ve krema kıvamına geldi. Artık mikseri bırakıyorum. Ve içerisine yine oda ısısında olan 1 çay bardağı sütü ilave ediyorum ve 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakaoyu da koyduktan sonra çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra 1 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum.
Tüm malzemeler güzelce karıştıktan sonra kekimizin harcı hazır. Bu arada büyük boy dikdörtgen borcamın her yerini tereyağı ile güzelce yağladım. Şimdi kek harcını içerisine boşaltıyorum. Fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kek harcını eşit bir şekilde borcama yaydırıyorum ve daha sonra birkaç kez tezgaha vuruyorum ve kekimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekim pişti ve kürdan testi yaparak fırından çıkarttım. Yumuşacık, sünger gibi bir kek olmuş gerçekten. Sütünü dökmeden önce 15-20 dakika ılınana kadar beklettim. Ve şimdi ılık kekin üzerine bir su bardağı soğuk sütü döküyorum ve döker dökmez de sütünü çekiyor gördüğünüz gibi. Ve sütün tamamını döktükten sonra keki tamamen soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, bu arada pudingimiz de iyice soğumuş. Soğuma aşamasında sık sık karıştırmayı ihmal etmeyelim lütfen. Şimdi tamamen soğuyan pudingin üzerine 2 paket çilekli krem şanti ilave ediyorum. Ve daha sonra mikserle 1-2 dakika güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler iyice karıştı ve kremamız çok güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Lezzeti ise gerçekten harika. Şimdi kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum ve daha sonra pastamızla buluşturabiliriz. Evet, ben kremayı tamamlarken bu arada kek de iyice soğumuş. Şimdi kremanın yarısını kekin üzerine koyuyorum ve eşit bir şekilde yaydırarak düzeltiyorum. Ve daha sonra görmüş olduğunuz bisküvilerden soğuk sütün içerisine batırıp hemen çıkartıyorum ve tek kat olacak şekilde kremanın üzerine diziyorum.
Ve bisküvileri de dizdikten sonra kalan kremanın tamamını bisküvilerin üzerine döküyorum ve yine eşit bir şekilde yaydırarak düzeltiyorum. Ve kremasını da yaydıktan sonra pastayı tamamlıyorum. Üzerine dilediğiniz malzemeyi kullanarak süsleyebilirsiniz. Ben bugün gördüğünüz gibi renkli pasta süslerinden kullandım. Şimdi kremanın üzerini kapatacak şekilde bolca serpiyorum. Ve daha sonra pastamı bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastamı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Sizlere de mutlaka bir gece dolapta bekletmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra çıkartıp bıçağımı her defasında bir peçete ile temizleyerek kare dilimler şeklinde kestim ve hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika, lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki gerçekten şahane oldu. O yüzden bana güvenerek, hiç tereddüt etmeden, gönül rahatlığıyla bu pastayı ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben o kadar çok eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Özellikle de çocuklarınız bu pastaya bayılacaklar. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.